Evet Önder, konuşma yapmak ister misin?
Abicim benim tek konuşmam gereken Allah yukarıdaki iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz.
Yani Tahir abiye şey yapacaksın. Evet, dur göster.
Tahir abi. İzle abi, bunlar senin için abi. Bırakıyoruz. Hadi.
Usko hadi.
Bismillah başla. Busla basıyorum ha şaka maka.
Evet, Önder H B artı beşi artı altıya deneyecek arkadaşlar. Ben çok dedim yapma etme eyleme diye ama dinlemedi. Basacağım da basacağım. Manifoldlu Şahin'le ara kesici Manifoldlu Şahin'le gösterecek günlerini.
İçinde yanacak gibi his var ama. Hadi bakalım. Hadi bakalım ya Rabbim geliyor.
Hangi item geçmiş Önder? Bizim klanın cenabetli. Bu arada klanımızın adı, bu adam P K'da öldü. Bülent abi forever.
<laughs> Var. Bülent abinin ismi yeter abicim. Öyle deme. Yanlış attım abi, kusura bakma.
Evet öküz, yanlış attın itemi.
<laughs>
Ağzını siktiğim. Evet.
Geç baba <laughs> geç be, hadi be, hadi be, biriniz geç.
Bir item geç. Önder ağlıyor şu anda.
Hadi Moğol sen geç be, olmadı be. Moğol da geçmedi abi, kusura bakma. Aha Moğol hadi be, dokuz olacak, olmadı. Moğol da olmadı. Ne atayım abi? Dipsik yere atıyorum. Vallahi dip mip affetmiyor.
Yavaş yavaş at beni. Siyah kesin.
Hadi.
Ben bakmak istemiyorum böyle bir görüntüye. İkinci kutuya koy istersen bir tanesini de basarken.
Trina'da bakıyorsun, çalışmıyor Trina.
Evet. Ra na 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 na.
<laughs>
Evet, evet, evet.
Hayda. Hayda.
Ayda. Nerede bu H B nerede?
Ya. H B nerede?
H B nerede?
H B nerede? <laughs> H B'mi çalmışlar abi.
Ender ağlıyor.
H B'mi çaldılar. Abi ne yapacağız? Abi ne yapacağız? <laughs> H B gitti. Abi ne yapacağız? Abi eve gitti, ne yapacağız? Abi ne yapacağız? Abi söyle. <laughs> Abi,
Onur abi etkisiz hale getirdi yumruklarıyla.
abi ne yapacağız? Neden yaktım?
Al kırdım kırdım. Kırdı kırdı.
Yaktım, yaktım. Neden yaktım? Olsun. Devam.
Evet, Usko Private Online başlar. Goodbye Yourko.
Goodbye Yourko nokta net. <laughs>